Günaydın. Saat 10'a 20 var. Biz çıktık. Aras dün geleceğim dedi. Bugün uyanamadı, gelmedi. Şimdi gene dünkü gibi sıcak devam ediyor. Şapkamın şurası yamuk mu? Allah rahat, en azından topuzumu falan bozmuyor. Şoka uğrayacağız. Deodorant rolon bitmişti demiştim ya. Dün almayı unuttum, uğramıştım aslında karpuz için. Bedenim çok sıcak ya. Gömleğimi aslında yanımda taşımam lazım sürekli. Aras Yusuf kullanıyor motoru. Şoka uğrayalım. Sizinle de bakalım ne var ne yok. Bir de ekmek alacağım zaten dükkan için. Gözlüğümün şurası. Şu tam burnuma gelen kısmı. Migros'a mı gideceksin?
Bakacağım, fiyatlar pahalıysa oradan.
Gözlüğümün şurası soyulmuş ve soyulunca da burnuma değdikçe orayı şey yapmış, alerji yapmış. Böyle metali açıldığınca tabii ki tene değince alerji yapmış. Oh, Migros'a geldi. Sabahleyin kalktım ben orayı ojeledim. Oje sürdüm ki şu kısmı metalini kapatayım diye. İnşallah işe yarar. Ekmeğimi o zaman gelmişken buradan alayım. Yusuf da kendi fırın bölümünden bir şeyler bakıyor kahvaltı için. Hayatı bence bunlar eski fiyat. Ekmeğe de 6 yazıyor ama değişmiştir bence. Şey değişmedi bunlar, sadece fiyatı. Poşet ekmek için alabilir miyim? Yok değil mi sende? Neler var göstereyim size. Simit var, börekler var.
Hangisinden yemek istersin? Ismarlıyorum. Ne yemek istersin?
Ondan sonra kruvasan var.
Ismarlıyorum, ne yiyeceksin?
Çikolatalı var. Ben mi?
Evet, ısmarlıyorum.
Bilmiyorum ki bir tane.
Çikolata alabilirsin. Senin abi kontrol.
Çikolatalı olabilir bir tane.
Bir tane.
Bir tane. Ben normal kahvaltı istiyorum. Yumurta, zeytin, peynir hazırlayacağım kendime. Makaronlar var. Profiterol. Nefis tatlar. Sebze, meyve. Ben şimdi buraya poşete geldim. Poşet alayım. Ekmek alacağım. Şimdi iki tane alayım. Belli olmaz, belki akşama kardeşim de almış olabilir ekmek. Öyle olunca çok fazla kalıyor.
Dış şeyden etkilenmeyin diye kulaklık taktım. Onunla konuşuyorum da bilmiyorum size nasıl geliyor sesi. Görüyor musunuz? Nasıl kızarmış. Sabah dövülmüş gibi uyandım. Diş ağrısı dün çok çekmedim, hiç çekmedim çok şükür. Baton ekmek, taş fırın yok burada. Azıcık bir tane alalım. Bu şubenin çalışanları çok soğuk ve ilgisiz. Gerçi artık herkes insanlardan bıkmış, yoğunluktan.
Bir tane çikolata mı sen?
Bir tane çikolatalı istiyorum ben.
Başka bir şey yok.
Hayır, ben kahvaltı tabağı hazırlayacağım kendim haşlanmış yumurta ya da sahanda yumurta. Çok fazla alma. Kim yiyecek o kadar şeyi?
Bir tane şey alacağım ya.
Ne aldın?
Altı eve alırım. Abi.
Kurabiye aldın, iyi yaptın da yanılıyorsun. Onlar eski fiyat bence, değişmemiş. Bir gün pasta tabanı alayım da arası pasta yapayım evde meyveli. İyi hadi gidelim mi? Ben ekmeğimi aldım. Sen poğaça. Ne için gelmiştik? Ha, deodorant için gelmiştik. Burada balık bölümü de var. Kasap bölümü de var. Burası 2M büyüklüğünde. Ve 2M'de bir tık küçük, Migros'lara göre büyük oluyor. Şimdi biz bir deodorant bölümüne gidelim. Şurada bir yerde olması lazım. Kişisel bakım. Bezler, falan filanlar. Bir sonraki reyon olabilir. Mayolar. Şurası büzgülü. Güzelmiş rengi mayonun. Ve şöylesi var. Bu da hoş renk olarak. Şu. Buna daha önce bakmıştık sizinle. Bakalım bakalım bakalım. Ay biz niye bir türlü bu şeyi bulamadık ya? Reyonu. Takıları göstereyim mi size? Nihayet bulduk. Kişisel bakım ürünü burada çok uygun bir şey bulabileceğimizi zannetmiyorum. Bak rolonlar şurada erkekler için. Evet. Şeyden Carrefour'dan almak lazım. Orası daha uygun. 95 lira. Orada herhalde bir 40-45 falan olması lazım. Geri diyorsan bir tane deodorant al kendine.
Kişisel bakım ürünleri çok pahalı. Şok'tan da deodorant alabilirsin istersen. Flormar'ın ojeleri.
Daha çok pahalı.
Hadi oyalanma. Günaydın canım. Hoş bulduk. Nasılsın? Şimdi biz şoktaydık. Annem aradı. Yura iki tane müşteri getirmiş, rehber çocuklar. Biri küçük mantı istemiş, biri büyük mantı. Ben hemen geldim. Çocuklar da buradaydı. Yura bıraktı gitti. Yura'nın kendi işi oluyor ya. O yüzden Yusuf burada. Ben şimdi mantıları hazırlıyorum. Bunu bulyonlu içecekler kızlar. Yani suyuyla beraber çorba gibi vereceğim. Bu büyüğü de zaten buharda hazırladığımız mantıyı sadece böyle pişirdik. Isıtıyorum şu anda. Anladınız ne demek istediğimi. Böyle. Şimdi yanlarına yoğurtlarını çıkarayım. Yoğurt kapları hazırladım. Kimisi üstüne istiyor, kimisi yanına istiyor mantının mesela. Çocuklar yanına istedikleri için yanına yapacağım. Yoğurtlarını koyalım. Ekmek doğradım. Kahvaltıya mantı. Güzel keyif valla. Çocuklar ama bizim köylü. Ahıskalılar yani. <laughs> Bizim toprağımız. Şimdi bu da tamam. Annem bugün kıyma yapmış. Mantı yapılacak. Dün herhalde mantıya yetişememiş. Hiç mantı yok difrizde.
Evet.
Kendisi bugün birazcık erken gelebilirse. O ona yetişti değil mi? O senin işini görecek mi?
Görür şimdi. Şimdi benim kartım sende değil mi?
Yetişti ama değil mi bizim üçlü? Hayır, sana verdim ya. Sana verdim canım. Kapıyı kapat da klima çalışıyor bir tanem içeride.
Almadım aşkım.
Çocukların siparişlerini verelim, servislerini açalım. Sonra da biz de çay demleyeceğim. Çay suyunu da koydum geli gelmez.
Ben yeni dükkanımı açayım.
Sen orada mı gideceksin, yiyeceksin?
Geri gelirim lan ben.
İşte motoru...
Dükkanı açmam lazım.
Ha? Dükkanı açman lazım, evet. Geç oldu dükkan için. Çünkü saat 10.30 aşkım.
Şimdi gidiyorum.
Tamam bebeğim. Kolanın şeyini gene çekmiş.
Çok geç oldu.
Tamam, git dükkanı aç.
Saat kaç?
Gelince kahvaltı yaparız. Ha, sen götüreceksin yanında simitlerini.
Gideyim yiyeyim mi? Ben onu.
Git git sen o zaman orada kahvaltını yap. Ben müşterilerimle ilgileneyim. Ondan sonra burada da çayım.
Yine kahvaltı yaparsan beni ara, ben bir gelirim belki.
Yok yok, motor yok ya, nasıl geleceksin? Motoru şarjı taktık. Üstünü beyaz örtüyle örttün mü canım?
Ben gidiyorum.
Tamam canım. Hadi hayırlı işler, bol kazançlar. Öpüyorum seni.
Poşet var mı?
Allah işini gücünü rast getirsin, bol satış versin.
Allah razı olsun. Poşet var mı?
Senden de canım. Poşet mi? Şurada bir yerde rulo poşet vardı. Al canım. Kıymayı geri koymayı unutmuşum. Büyük mantı hemen hemen tamam. Küçüğü de hemen hemen pişti. Servislerini açsana gitmeden canım. Ben şu mantıları çıkarayım. Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Nerede ya?
Amerikan servisleriyle bu çatal bıçağını aç, tepsiyi, şu yoğurtlarını da koy istersen. Ben hemen tabaklarını vereyim çocuklara. Onlar da işe gideceklermiş, bekliyorlar. Üzerine hemen tereyağı. Mis. Bulyonlu olandan da su gibi alacağım. Benim bu arada omzum yanıyor. Sanki güneşte yandı gibi geldi bana. İyi, bereket iyidir sabah sabah. Al bir tane büyük mantı da hazır. Hemen bulyonluyu da çıkarayım.
Biraz buna yağ döksün, kızarır oğlum.
Yeterli canım o yağ, kimse o kadar yağlı yemez. Sen bana inan, yılların ustası var karşında. Oh. Sabah sabah mantı şöleni. Bulyonu da böyle suyuyla koyuluyor kızlar, gördüğünüz üzere. Heh. Suyunu biraz alayım taşmasın. Bu küçük mantının üzerine de bulyonun üzerine de yağ. Ekmek de dilimledik.
Veriyor musun?
Bunu tepsiyle vermem lazım. Çok sıcak. Sıcak canım. Kıymayın ağzı sulanıyor diye kapatmıyoruz kızlar. O yüzden soranlar, şimdi dikkatini çekenler olursa diye cevabını hemen hızlıca vereyim dedim.
Mayonez var mı?
Mayonez mi? Var canım. Mayonez mi istiyorlar? Tamam tatlım. Bulaşık makinesindekiler kirli. Daha yıkanmamış. Şunları günlük kullandığımız için buraya biriktiriyorum. Akşamdan akşama yıkıyoruz. Şurada temiz su koymuştum.
Yazayım mı?
Heh. Tamam, gidiyor musun yoksa? Kendine bakmalara doyamıyorsun tatlım.
Dükkan açmam lazım.
Tamam aşkım, git bir tane. Hadi git.
Açmıyorum dükkanı.
Aç aç, almaz oğlum, açma olur mu ya? Sen de beni şey yapıyorsun. Şaka yapıyorsun sanki. Şunu şuraya takayım da anahtarlığımı. Normalde Yusuf'taydı ya, bugün şarja taktık motoru. Hoşça kal canım.
Eyvallah şimdi
Eline sağlık. Teşekkür ederim yardımların için.
Ne demek ya? Onu açtı görüyorsun.
Tamam, teşekkürler.
Telefon WhatsApp.
Tamam tatlım, ararışırız. Oy, çay çıldırmış. Yürüyecek mecbur çünkü motorun şarjı yok. Zor getirdi bizi buraya.
Viledamı attım. Aslında yıkayacaktım ama gördüğünüz gibi Azim unumuz yine gelmiş. Tebrik ediyorum. Azim un bir başkadır. Çok güzel, verimli bir un. Aldığı para helali hoş olsun. Şimdi biz daha önce mantılarımızda, çiğ böreklerimizde her zaman efsanenin ununu kullanırdık. Ama şimdi Azim unla tanıştığımızdan beri Azim un. Dediğim gibi yıkayacaktım hortum çekip ama çuvallar 25'er kiloluk. Şimdi tamam tek başıma zorlasam kaldırırım ama kendimi kilitlemek de istemiyorum. Müşterileri gönderdim. Biri büyük mantı, biri küçük mantı. Zaten beraber sizinle hazırlığımızı yaptık. Bu mavi şemsiye şu portakal standımızın oradaydı. Orada iki tane küçük sandıkta böyle portakalımız vardı. Dün ben oraları yıkadım. Hortumu çekerken bahçeyi suladım ya. O standı falan da yıkadım. Portakalları falan yıkadım. Üzerine su tuttum daha doğrusu. Sonra sabahleyin şu şemsiyenin altındaki olan masa çok güneş alıyordu. Kızlar, ondan dolayı ben de tuttum. Oradaki portakalları buraya taşıdım. Yani orada hani korunmaya muhtaç bir şey kalmadığı için şemsiyeyi buraya aldım. Çünkü masa full güneş görüyordu. Zaten bu minderler falan hep söylüyorum ya, eskiyor, yıpranıyor. Güneşte, ondan dolayı korumaya alıyoruz diye. Şuradaki tahta mı? Ahşap masa sandalyemizin üzerine bezi örttüm. Şu masayı da güneşten korumak için zaten biraz da dalların altına denk geliyor gölgesi. Bu şemsiyenin yerinde Yusuf birazcık o tarafa itti. Gerçi şurasını ayak izi yapmıştı, onu silerim sonra. İter ayağını itince. Elle itilecek gibi değil çünkü bu bidonu çok büyük ve su içinde dolu olunca ağır oluyor çekmek, itmek. Küllükleri dağıttım. Şu masayı sildim. Şimdi diğer masaya geçeceğim. Şark köşesindeki tepsimize geçeceğim silmeye. Bahçede hemen hemen işlerim bitti. Sadece annem geldikten sonra ona mutfağını devrettikten sonra da çıkar herhalde şuraları bir hortum tutarım, su tutarım, yıkarım. Annem gelmeden gideyim biraz mantı yapayım. Dün de o herhalde yetişemedi. Kıymayı da hazırlamış. Birazcık mantı hamurum var. Onu değerlendireceğim. Yenisini yoğurur muyum bilmiyorum. Benim bu bileğim geçenlerde düştü ve bileğim ağrıyor açıkçası. Ondan dolayı bu hamur işlerini falan çok kendimi yormak istemiyorum. Zaten son zamanlardır fark etmişsinizdir. Hep hamur açma makinesiyle, hamur yoğurma makinesiyle açıyorum, yoğuruyorum hamuru. Çok tuhaftır ki bu şekerliklerden bütün masalara koyduk. Hepsini karınca taladı ama buraya hiç karınca gelmedi. Gene maşallah diyeyim. Ondan dolayı diğer masanın bütün şekerliklerini topladım. Bir tek buradaki var. Buradaki de şimdilik karınca falan olmadığı için demeye kalmadım. Bakın karınca. Küçücük yavru karınca. Bunlar küçük karıncalar. Böyle iri karıncalar şey olmuyor. Burayı da sildim. Şuranın şurasından çivisi çıkmıştı sabahleyin. Onu geri çaktım. Bu perdeler güzel. Hayat kurtarıyor. Şurayı da hatta kapatayım. Güneş birazdan bu tarafa dönmeye başlar. Burayı da korumaya alalım. Ay.
Enerjim bugün güzel. Sabahları enerjim güzel oluyor. Dün ama eve gittiğimde hiçbir şey yapasım yoktu. Bir tek işte yemeği yaptım, gördünüz. Ondan sonra bugün çamaşır yıkamam lazım. Sabah kalktım, bulaşık makinemi boşalttım. Kirlerimi yerleştirdim. Dünden o işi yapamamıştım. Makinemi açık bıraktım. Çalıştırmış vaziyetteydim. Ondandır ki yani bugün sabaha kaldı. O işi sabahleyin hallettim. Tezgah, mutfak tezgahım falan temiz ama siz söyleyin adını. Çamaşır yıkayacağım gidince. Bezimi almışken şuraların tozunu da alayım, öyle geçeyim mutfağa. Mutfakta klima çalıştırdım. 25 dereceye açtım. Çok soğuk da şu buz gibi ediyor. Ondan sonra omuzlarımıza vuruyor. Soğuk. Sizi şarja takacağım deyince bir izleyicim demiş ki öyle demen çok hoşuma gidiyor demiş. <laughs> Ama telefonun şarjı yok. Onu birazcık çekeyim, şu vlogu bitireyim. İkinci vloga başlamadan önce sizi birazcık şarja doldurmam lazım. Şarj, enerji önemli. Değil mi bebişler? Bu masaya müşteri almıyoruz zaten biliyorsunuz. Sadece kendimiz burada işte bir şey doğrayacaksak, yiyeceksek, içeceksek. Burası köşesi annemin köşesi zaten. Şurayı bir silkelemem ve bezi yeniden açmam lazım. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalarımız olsun. Sabah babamla konuştum. Hayırlı cumalar diledik birbirimize. Arayamadığım, hayırlı cumalar diyemediğim daha bir sürü büyüğüm var. Affetsinler beni. Gerçekten yoğunluktan. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Tamam, bu sanırım ya cırcır böceği ya çekirge ama açık renk, şeffaf. Netledi. Yaklaştırdıkça netlemiyor. Çok ilginç. Tabii ne olacak, doğanın içinde biz onların hayatına şey yapıyoruz. Biz onların hayatını taciz ediyoruz. Onlar gelip de şehir hayatında bizleri bulmuyorlar değil mi? Bakın her yer doğa, her yer onların evi ve biz de gelip buralarda yaşayınca onlarla bir arada olmayı öğreniyoruz. Şaşırmıyorum yani. Çekirge çıkmış, o çıkmış, bu çıkmış. Oh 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 ne güzel esiyor, görüyor musunuz? Bu şeyde, serinlikte şöyle buraya gelip oturup kahvesini içen müşteriye şimdi imrendim. Acaba bir çılgınlık da değil aslında. Kendimi böyle bir tık motive etmek için bir kahve yapıp da geçip o köşede bir kahve mi içsem? Kafamda çılgın şeyler ama en iyisi hadi Nigoş git. Mantıya otur, mantığın yok desenize bana. Tamam, şu elimi yüzümü bir yıkayayım. Tripodum nerede? Şarjım nerede? Şarjımı alayım çantamdan. Ben bu arada kahvaltımı yaptım. Sadece Yusuf'un aldığı o çikolatalı çörekle çay içtim. Çayımı hatta bitiremedim bile.
Başka bir şeyler de hazırlar yerim dedim ama o beni kesti. Ha, çoğunu çabuk hızlı acıkacağım tabii ki, öğleni bekleyemem. O zaman da bir sandviç falan yaparım. Çünkü bir tane tatlı çörek kahvaltı için yetersiz bir öğün. Benim de bu çantamın içinde böyle attığımı bulamamak beni hayran bırakıyor. Ha, bu arada biz Migros'tan sonra Şok'a gittik kızlar. Şok'ta Yusuf'un istediği rolonun etiketleri karışmış. Biz orada 69 yazıyorduk. 92 lira çıktı kasada. Öyle olunca iptal ettik. Ya gerçekten hani bu bir ihtiyaç rolon. Bu sıcaklarda terliyorsunuz ediyorsunuz ama 100 lira da bir rolona verilmiyor yani. Gerçekten verilmiyor. Deodorant kullanmak istemiyor. Koruculuğu yüksek değil diyor. Benim kendi parfüm kokum var diyor. Deodorant kokusu onu diyor şey yapıyor diyor falan, bölüyor diyor. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Trendyol'a girdim. Avon'dan. Oh, 5 tane Yusuf'a erkek reyon şeyinden, erkek bölümünden rolon sipariş verdim. Kendime de 2 tane Pur Blanca'nın daha önce setini kullanmıştım. Hatırlarsınız. Hatırlayanlar olur. İndirimdeydi. 2 tane de kendime söyledim. Ne kadarı 7 tanesini mal ettim biliyor musunuz? 191 TL. Yani 200 liraya 7 tane rolon aldım. O bize bütün yaz değil bir de bütün kış. Hadi Yusuf'a gider. Bana 2 tane rolon belki yetmez de kışa kadar. Ayda değil 2 haftada bir ayı çekmiyor. 2 hafta demeyeyim, abartmayayım. 3 haftada bir rolonumuz bitiyor kişi başı. İster istemez sıcak bölgede yaşıyoruz. Ya bu bir tek sıcak bölgeyle alakası yok bu arada. Yani konusu gelmişken de söyleyeyim. Böyle hele ki otobüslere binersiniz. Büyük şehirlerde yaşayanlar. Bizler şimdi tamam kendi ufak tefek motorumuz var. Çok insanlarla şey yapamıyoruz ama o otobüslerdeki o ter kokusu falan, ne demek istediğimi hemen anladınız. Çok böyle şey yapmayacağım. Sabah sabah sizi midenizi kötü etmeden kısacık bir not. Hani aranızda gençler de vardır beni izleyenler, güzel bir örnek olmak için gerçekten rolon kullanın ya da bir deodorant kullanın. Başımıza gün içerisinde gelmeyen bir şey değil. Terliyoruz ve terlemiş insanlarla da bir araya, ben de mesela hani sipariş verirken eğiliyorum, kalkıyorum. Ben de öz bakımıma dikkat etmem lazım. Yusuf aynı şekilde tıraş ediyor. Bu hani ister istemez koku fark ediliyor. Biz çok şükür kendimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Arası da o şekilde büyütmeye çalışıyorum. Ama sizlere de küçük bir not, yani böyle küçük ürünleri, böyle aslında hayatı kolaylaştıran, tere karşı böyle şeyleri uygun da bulabilirsiniz internetlerde araştırıp, ama bunu da lütfen hayatımızın bir köşesinde bulunduralım. Bu çok önemli bir şey. Bazen parfüm bile sıkmasak olur ama bu rolon çok önemli. Teri bir tık yani durdurması, engellemesi.
Hayatınızda mutlaka bir kere başınıza gelmiştir bu otobüse binip de yani yanınızdan biri geçerken ya da siz otururken ayakta birisinin dibinizde böyle ter kokması ya da yan koltuğunuzda falan, korkunç şeyler, korkunç şeyler. Öz bakımımıza dikkat ediyoruz. Gerçekten kendi vücudumuza iyi bakıyoruz. Size bunu söylüyorum. Çenem düşmeden kapatıyorum. İkinci vloga geçeceğim. Saat 12'de kaçırmayın ikinci vlogumu. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.